Ejderha Köyü Part 3. Şimdi arkadaşlar en son ev için tahta topluyorduk. Hani beğendiğim bir tane evden evin eşyalarını topluyorduk. Mükemmel yerinden bir gol. Ah. Gol kralı. Epeyden ben video atmıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video atmaya kaldığımız sizin geri devam edeceğiz. Şimdi bir dakika bekleyin. Şimdi arkadaşlar bu şöyle kafamda güzel bir plan var. Odunları soyuk yapacağım. Şurayı en son kıracağım. Çok güzel. Baltamız kırıldı. Ama böyle kırabiliriz arkadaşlar. Kendimize demir set yapacağız. Hatta bu videoda yapalım. Geçelim ben demir sete. Yine video yerde kesilebilir. Yani 7 dakika falan olabilir size diyeyim arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kesinlikle çekeceğim. Ben de sevdim bu seriyi. Bu seriyi ister beğenin ister beğenmeyin. Abone olmanız benim şeyimde değil. İster abone olursun ister abone olmamışsın. Ama bakınca videoyu kullanan abone neredeyse hiç kimse abone değil. Yani bir çok az kısım abone. %87. %100 abone değil, %88 abone. %88 abone değil. Bu duruma bakınca beni çok üzüyor. Bu duruma bir şey yapmamız lazım arkadaşlar abi.
Ay meclis tutmamak çok şey ya. Kırılmıyor hiçbir şekilde. Bir dakika. Bunlar niye bu kadar? Ha. Ödün 64 tane adı şu akasya odunu ne alaka? Arkadaşlar elimdeki madenlerle köylü abi güzel bir yer yapalım. Yan yana hissetmesin. Bir ejderhamız ne durumda ona bakmam lazım. Hı. Arkası kapalı bir yer yaparsak köylü abi güzel olur. Ha? Tamam. Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Geldim. Buraya kırpacağım. Neyse arkadaşlar hemen. Güzel bir ev yapmaya başlayalım. Of, bu köylerin de şeylerin tablolarını sevmiyorum. Bir dakika lan. Benim 30 tane ekmeğim var. Unutmadım arkadaşlar video çekmeyi çekmeyi diyormuş. Lütfen arkadaşlar videolarımı gördüyseniz beğenin. Çiçek. Neyse sonra alırız onu. Hadi bakalım ejderhamızın yanına gidelim. Of.
He bir dakika, şurada dediğim silah modunu indireceğim. Daha indirmedim. Ama daha doğrusu hani videosunu çektiğimiz silah modu var ya. Daha doğrusu videosunu çektiğim silah modu var ya arkadaşlar. Onu indireceğim. Şimdi bok gibi ev göreceksiniz. Bir dakika ejderhayı da park edeyim de. Sıkıntı etmesin şimdi. Nereye park edebiliriz? Bak şurada ezgileri park edelim. Yok ya. Şurası daha düzmüş. O ezgilersin. Bizden uzak durmasın. Belki her an işimiz olabilir. Otur. İyi, bir de kendimi yaratıcı sandım. Her zaman bu evleri yaratıcı sandım. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika. Böyle yapalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Arkadaşlar kardeşim geldi. Pek kusuruma bakmayın. Ses falan yapabilir. Melis hadi git. Arkadaşlar buldum ben bu videomun şifresi. Yorumları Melis'e yazan herkese kalp atacağım. Yani yorumları Melis'e yazmayı unutmayın. Kafadan bir ev yapacağım. Oradaki evin aynısını yapacağım. Sadece bu bloklarla yapmayı deneyeceğim. Ve bu evin zemini şunlardandı. Bize yetecek bir ev düşünüyorum. O kadar da şey olmaz. Aklımda güzel bir plan var. Biraz evlerde crafting table çarpsam da bir işe yaramaz. Köylüler crafting table kullanmıyor süs olarak. <laughs> Ev yaptığım yer dışında her tarafa koyduk.
Zorta mimardım olmaz. Şimdi arkadaşlar evimiz dıştan böyle görünüyor. Bakın 1, 2, tam akşam oldu sandım. 3, 4, yeter. Şuradan kapı geçecek. Şöyle odamız bitti. Bir dakika aşağıda bir şey bakacağım. Yok ya, bir blok daha alsam. Aha buldum, etrafları da bundan koyarım. Güzel oldu arkadaşlar. Etrafı da bunlardan koyarız. Aklımdaki plana göre uyumlu. Arkadaşlar aklımdaki plan o kadar şey değil. Normal bir plan. Şimdi arkadaşlar normal bir plan yapacağız. Kapımızı falan her şeyi var. Kapıya kadar çalmışım evde. Köylünün evine. Bunu tam çatının tepesine koymayı planlıyorum. Yok ya, kafamda öyle bir fikir yoktu. Normal bir ev var. Tamam. Neyse arkadaşlar evimiz böyle dursun. Neyse bir şey olmaz. Bundan da bir crafting yapalım. Evimize şöyle bir craftingimizi koyalım. Ben niye iki tane crafting yaptım? O zaman arkadaşlar iki tane crafting yaptıysak şöyle çaprazlama craftinglerimizi yere koyalım. Geliyorum. 10 tane taş toplayalım ve demirlerimizi ocağa atalım.
Şimdi arkadaşlar bu tür şeyler çok fazla yer kaplayacağını bildiğim için ben bir duvarımı şuraya koyayım. Ben kapımı şuraya koyayım. Başka hiçbir şey. Çubuklarla da bu pişsin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Hoş. Telefon çalacak zamanı buldu. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bir dakika olmadı. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Güle güle.